onuncu derste dört temel denklemi çözmüştük. on birinci derste geldik. Burada temel olmayan denklem türlerimiz var. Onu da konuşacağız. Biraz yorum yapacağımız sorular var. Çok lütfen bu konu önemli. Burada, özellikle bu bölüm de önemli. Buraya dikkat edelim. Hazırsanız başlayalım. Günaydınlar. Hayırlı sabah. Ben şimdi sabah çektiğim için bana günaydın. Kıyafet değişmek zorunda kaldım. Çok siyah siyah. İçimizi boğmaz. İçimizi açsın diye beyaz bir gömlek giydim. Sayı basamaklarını bitiriyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Şimdi burada ne var? Burada da özel olmayan bir denklem türümüz var. Onu bilmenizi tavsiye ediyorum. Bazen gerçekten bunu bilmek çok işe yarayabiliyor. O da şu. A B'yi çözümlerken A B olarak kalsın. Cümle bu. Ne demek istiyorsak işte burada. Ben de tam anlayamadım ama çözeceğim mesela. Şimdi üç A B mesela. Şimdi A B sayısının sağında veya solunda rakam varsa yapacağımız bir durum var. üç A B'yi normal şartlarda siz bu üç A B kısmını aslında üç yüz burayı artı on A artı B diye açabilirsiniz. Normali budur. Ama biz diyoruz ki burada üç A B'yi üç yüz artı sadece A B gibi. Mesela üç yüz yirmi beş sayısını örneğin üç yüz artı yirmi beş gibi açma hakkınız var. Bunu kullanın yani. A B sayısını bak tekrarlıyorum. A B sayısının sağında veya solunda rakamlar varsa bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bakın yirmi dört A B var mesela. iki bin dört yüz yapar. Artı A B yapar. İki basamak e, A B'yi ayırıyorum. Yani on A artı B yazmıyorum. Burada en çok karışan yer şurası. A B dört diye bir bölüm var. Şimdi şöyle anlatayım. Şurayı anlatsam olur herhalde. Mesela dört yüz yirmi beş. Şimdi biz buradan şu kırk ikiyi ayırmak istiyoruz diyelim misal. Biz bunu kırk iki artı beş diye yazamayız. Yani dört yüz yirmi beş sayısı kırk iki artı beşe eşit değil. Biz bunu önce şöyle yapıyoruz. dört yüz yirmi artı beş yapıyoruz. Bu sayının sağında bir sıfır olduğu için de bunda on çarpı kırk iki yapıyoruz. Artı beş yapıyoruz. Bu şekilde. Yani o, bu kırk iki bizim için A B olduğunda A, on çarpı A B artı dört yazıyoruz. Bunu da sağ tarafı ben not olarak yazdım. Dedim ki A B sayısından sonra eğer sayıda bir basamak görürseniz orası on çarpı A B'dir. Eğer A B sayısından sonra sayıda iki basamak görürseniz yüz çarpı A B'dir. iki sıfır var demektir. Ama A B sayısından sonra basamak görmezseniz orası direkt olarak A B'dir. Mesela az önceki üç A B'de olduğu gibi. Mesela A B yirmi üç, buraya bakın şimdi. A B yirmi, bak A B sayısından sonra iki basamak var. yirmi üç olarak. O zaman yüz çarpı A B artı yirmi üç işimizi görür. üç A B dörtten bahsediyoruz. Bakın burası üç bin dört. Bak üç bin ayırın, dördü ayırın. A B'den sonra bir basamak var. Şurada dört var. O da üç, on, on çarpı A B yapar. Bir basamak olduğu için. Yani üç, ya burayı yanlış yazmış. Şu üç bin olacak. Serkan düzeltelim. üç bin artı dört. Bu da üç bin dört artı on çarpı ne olacak? A B olmuş olacak. Alttayım. Bak şunu beraber açalım. iki A B bak iki yüz artı A B diye açmışım. A B üçü nasıl açmışım? on A B artı üç diye açmam lazım. Doğru mu?
A B otuz ikiyi nasıl açacağım? yüz çarpı A B artı otuz iki diye açacağım. Sonra A B'leri topluyorum bir araya. Yani burası derli toplu şekilde iki yüz otuz beş artı yüz on bir A B gelir. O, oradaki A B'yi bir X gibi, yani bir bilinmeyen gibi düşünebilirsiniz. Böyle tamamen açarsanız biraz zorlanırsınız. Bilginiz olsun. Mesela burada bin yüz on A artı yüz on bir B gelir. O da çok bir işimize yaramaz. Bilginiz olsun. Çok nadir şu da çıkıyor karşımıza bazen. Şu kısım A B C. Bundan bahsediyorum. Mesela A B C'yi de biz istersek iki türlü açabiliyoruz. O sorudan soruya değişir. Soru görmek lazım. Şimdi bunu yazdım ama soru görmeden kafanızda yatmaz bu. Mesela A B'yi ayırmak istiyorsam ben buradan, ben bunu on çarpı A B, sanki hani A B'den sonra bir basamak varmış gibi düşün, artı C diye ayırabiliyorum. A B'yi ayırmak istersem. B C'yi ayırmak isteyebilirim burada ben. Nadir de olsa B C'yi. O zaman da şöyle ayırırım. on, yüz A artı mesela B C diye ayırabilirim. Doğru mu? Yani A B'yi ayırmak istersem on çarpı A B artı C, ama B C'yi ayırmak istersem yüz çarpı A artı B C yazabilirim. Bazen bu da işime yarar. O da sorudan soruya değişir. O soruyu görüp konuşmak lazım. Genelde şunlardan karşımıza çıkabilir. Başlayalım. Demiş ki A B yirmi üç dört basamaklı, beş A B üç basamaklı bir sayıdır. A B yirmi üç sayısı beş A B sayısının beş katından yüz iki eksiktir diye soru denklem kuracağız. Şimdi A B yirmi üç şöyle yapalım. Evet, eşittir beş çarpı beş A B, beş katını aldım. Evet, yüz iki eksi yüz iki yazıyorum. Sanki normal x'i buluyormuş gibi x'i bulacağım. Bir denklem çözeceğim yani burada. Bilginiz olsun. Burası A B'den sonra iki basamak var burada. Bakın burası yüz çarpı A B gelir. Artı yirmi üç olur. Eşittir. Bakın şuraya bakın. beş yüz artı A B burası. A B'yi ayırıyorum şu şekilde. Basamak yok. Burada iki basamak var. iki sıfır var demektir. beşi şimdi dağıtıyorum arkadaşlar şöyle içeriye doğru. iki bin beş yüz artı beş çarpı A B eksi kaç oldu? yüz iki gelmiş oldu. Şimdi denklemi çözüyorum. Normal o A B'yi x gibi düşün, düşünerek denklemi çözüyorum. Sol tarafa karışmam ama sağ tarafta ne var şimdi? Gerçi yazalım, bir daha yazalım. yüz çarpı A B denklemi çözelim. Artı yirmi üç eşittir. iki bin beş yüzden yüz iki çıkardık. iki bin üç yüz doksan sekiz artı beş çarpı A B olmuş olur. Şöyle. Sonra e, ne yapalım? Şu beş A B'yi bu buraya atalım. yirmi üçü karşıya gönderelim. doksan beş yapar, eksi geçer. doksan beş çarpı A B olur. Eşittir. yirmi üç geçti. iki bin üç yüz yetmiş beş olur. Bunu da buna bölersek A B sayısı eşittir. Hiçbir bilgim yok şu anda yani. A B kaç olur? iki bin üç yüz yetmiş beş bölelim şurada. iki bin üç yüz yetmiş beş. Serkan da bir insanlık yapıp bölerdi aslında ama şu an pek ilk çekim olduğu için bu. Hani alışmamı bekliyor galiba. Böleceğim. Kaç? iki kere yüz doksan.
üç. Daha bitti sakın, daha istemiyorum. Daha da beş diyor bana. Daha neyi söylüyorsun oğlum? Zaten bölüyorum ben burada. Evet. üçe ne diyorum bak. üç yazdım senin yüzüne. Kaç? yedi. <laughs> Tersten çıkardım. Bunu herkes yapamaz. Komşuya gittim. Ondan yediyi çıkardım. Görüyor musun? Nasip olmayacaksa soru olmaz. Kaç? dört, sıfır, beş indirdim. beş kere. Evet. yirmi beşmiş. Yani A B sayımız yirmi beş olmuş oldu. Bize ne sormuştu? A artı B kaçtır? A'mız iki, B'miz beştir. Toplamı kaç gelmiş olur? yedi gelmiş olur. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz. İki basamaklı A B doğal sayısını demiş. Soluna üç yazıldığında elden üç basamak sayı, sağına bir yazıldığında elden üç basamak sayıdan elli altı fazla. Bakın. Bunu yap, o zor bir soru değil. Şimdi A B sayısının soluna üç yazdık. Şu. Bir de sağına üç yazıyorum. A B bir yazıyorum. Soluna üç yazıldığında elden üç basamak sayı, sağına bir yazıldığında elden üç basamak sayıdan fazla. Bu sayı daha büyük. Sayı büyük. Büyük. Şimdi bu tarz sorularda böyle kat ilişkisi yoksa, az önceki soru gibi beş katından fazla iki katı demiyorsa, şefin tavsiyesi ilk başta alt alta yazmanızı tavsiye ediyorum. Cümlemi tekrarlıyorum. Bu tarz sorulardan ilk çözdüğümüz sayı basamaklı bölümü gibi bir kat ilişkisi göremezseniz başlangıç olarak alt alta yazmanız çok daha sağlıklı. Yani şöyle yaparsanız çok hızlı çıkar. bir A B çıkmazsa yan yana yazarsın. A B bir, adam buraya kaç demiş? elli altı. Hatırlayın, ilk çözdüğümüz bölümü hatırlayın, onun gibi. Şimdi burası altı olduğu için de burası yedi. B'nin yedi olduğu çok açık. Bangır bangır bangır. B yedi ise A kaç? Hiçbir bilgim yok şu an. iki mi? iki olur mu? bir. bir mi? Serkan? Kaç oluyor? beş. iki değil mi? iki oldu. A iki olmaz. Nasıl iki? Yanlış denklemi mi yanlış kurduk? Üç basamak A B dostlarım son üç yazıldığında üç basamak sayı sağına bir yazıldığında elden üç basamak sayıdan elli altı fazla. Soluna bir yazdım. Sağına bir yazdım. Tamam. Bu sayı değil mi? Bundan elli altı fazla. Doğru. Doğru yaptık. Problem yok. Nerede hata yaptık? Hata yaptık mı? Sonuçta onu kalamayız yani burada. Serkancığım. Çözeceğim şu an. Bir yerde yanlış yazıyor olabilirim şu an. Halledeceğim. Tam tersi mi olması lazım? Yanlış okumuyorum değil mi soruyu? İki basamak A B doğal sayısının soluna üç yazıldığında ya da üç basamak sayı sağına bir yazıldığında. He, soluna üç yazıyormuşuz ya. Tövbe bismillah. Ne alakası var? Şimdi şu anda ekran başında hocam sola üç yazacağız hocam diye sakin olun. Farkındayım, biliyorsun, haklısınız ya. Buradan orası parlıyor ya. Tam orası genelde görüyor musun? Köşe parlıyor, okuyamıyorum. Hep bir okudum oraya. üç. Doğru gittik yani. Burası üç A B oldu. Tabu yıkılıyor daha. Evet. Burası elli altı mıydı kardeşim?
O zaman ben bu A'yı B'ye yedi veririm. B yedi olunca A'nın iki olması gerekir ki komşuda onluk alayım. A iki önce buraya sıfır kalıyor zaten, sıkıntımız yok. O zaman A'mız iki, B'miz de kaç oldu yani? yedi olmuş oldu. Bize A artı B kaçtır? A, A artı B kaç? Cevap kaç oldu? dokuz gelmiş oldu. İlk bu aklınıza gelsin. Eğer soru böyle çıkmazsa yan yana yazmak mantıklı. Onu da şöyle yapacağız. üç A B eşittir A B bir artı elli altı. Çıkmazsa böyle yaparsın. Ama ilk aklınıza lütfen gelsin. Devam. üç basamaklı A B C doğal sayısı iki basamaklı B C doğal sayısının kırk bir katına eşit. Bak işte burada mesela şöyle yapacaksın. Şimdi A B C doğal sayısı, evet, B C'nin kırk bir katı. kırk bir çarpı B C. İşte şu sağ tarafta B C olduğu için bizim buradaki B C'yi ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Soldaki B C'yi ayıracaksınız yani. Ben şunu da bir, biraz kalınlaştırayım da. Şu B C, şuradan B C'yi ayıracaksınız yani. Nasıl ayıracağız? O zaman yüz A diyeceğiz buraya. yüz A artı B C. Ama mesela sağ taraf B C değil de mesela A B olsa o zaman A B'yi ayıracaktık. İşte bu sorudan soruya değişir. Karşıda ne var o zaman? kırk bir B C var. Bu B C karşıya eksi geçer. Yani. Tamam, geçti eksi. Eksi B C oldu yani. Ne oldu sol taraf? yüz çarpı A oldu. Eşittir kırk B C olmuş oldu. Bunu bir sadeleştirme yapalım isterseniz burada. yirmiye böldüm. iki yirmiye böldüm. beş mi? Evet. Yani beş A eşittir iki B C oldu. Yani buradan da yorum yapmanız lazım soruyu çözmek için. A sayısı ikinin katı, B, B C'de beşin katları olması lazım. Soru neydi? Bu şartı uyan en büyük A B C. Şimdi en büyük A B C sayısı diyorsa şu A'nın büyük olması lazım mantık olarak. Doğru mu? En büyük sayı sormuş. O zaman A sekiz. dokuz olsa kırk beş yapar, ikiye bölünmez. Doğru mu? Normalde A'ya dokuz vermek isterim. Problem yok ama veremem yani. A beş kere sekiz kırk. O zaman B C kısmında kaç gelmiş olur? Bu da yirmi olur. A sayısı sekiz ise B C sayısı yirmi olmuş olur. Bize ne sormuştu? A artı B artı C toplamı kaçtır? A, B, C. O zaman sayımız ne oldu? sekiz yüz yirmi gelmiş oldu. Rakamları toplamı sorulmuş. sekiz artı iki artı sıfır yaparsanız cevabımız kaç gelir? on gelmiş olur. Nerede var? Denizli'de var. Tamam mıdır? Evet, bir tane de böyle şekilli şükürlü bir soru koyduk. Yukarıda verilen bir doğalgaz sayacının ilk ve son okumalarına görünen üç basamaklı sayılar X, Y, Z ve Z, Y, X'tir görüyoruz. İlk okuma, son okuma. Aradaki fark da kullandığımız metreküpü temsil eder. Metreküp fiyatı altı T L olan doğalgazın yukarıda verilen kullanımı için iki bin üç yüz yetmiş altı T L kullanım bedeli ödendiğine göre X, Y, Z sayısının en büyükleri kaçtır diye soru sormuş. Bakın son okuma burası.
Burası ilk okumaysa o zaman bundan bunu çıkarmamız lazım ki kaç metreküp doğalgaz kullandığımızı bulalım. Yani şöyle yapacağız. Z Y X eksi X Y Z yapıyoruz. Çarpı altı diyoruz. Metreküp altı T L'ydi. Eşittir diyoruz. iki bin üç yüz yazamadım. iki bin üç yüz yetmiş altıya buraya eşit diyoruz. Burası anlaşıldı mı? altı çarpı ifade eşittir iki bin üç yüz yetmiş altı. altıya bölersek dört yüz doksan altı mı? dört, evet. Bu kısımda bakın şimdi burada on y var. Bak şurada on y. Y'ler gider. Hatırlayın bu denklem türünün temel denklemler doksan dokuz geliyor. Burası doksan dokuz parantezinde z eksi x gelir. Karşıda da üç yüz doksan altı var. Ben doksan dokuza bölme kuralını anlattığımı hatırlıyorum size. Çok net hatırlıyorum. doksan dokuza böldüğümüz zaman bir saniye şunları bir arttıracağım. Bir yapacağım. Geç oldu ama biraz daha kalın olsun. Tamam. Şu maviyi arttıracağım. doksan dokuza böldüğünüz zaman hani yüzler basamağının sayı bir fazlası çıkıyordu. O zaman z eksi x ifadesi kaç olmuş olur buradan? dört gelmiş olur. Soru neydi bu arada? Soru diyordu ki x, y, z sayısının en büyük değeri. Şimdi biz x, y, z'ye büyük değer veriyoruz. Yani x de büyük bir rakam olacak. Y de z de büyük rakam olması lazım. O zaman biz bu z, z'ye dokuz versek x buradan beş olur. Daha büyük olmaz. X, Y, Z'ye değer veriyorum değil mi ben? X beş oldu. Z dokuz oldu. E şeyde, Y'de de bir farklılık yok yani. Y'nin orada gittiği için Y sıfır da olur, bir de olur. dokuza kadar her rakam on tane rakamı alır. Y'ye dokuz verdim. O zaman sayımız kaç olmuş oldu yani? beş yüz doksan dokuz olmuş oldu. Tamam mıdır? Böyle şekilli sorular da oluyor ama yine altyapıda temel bilgimiz var. Bilginiz olsun. Evet. Sayı basamakları konusunu bitirdik. Bir tane pekiştirme testimiz kaldı. Onu çözüyorsunuz. Sonra faktöriyel için yanıma geliyorsunuz. Ne diyoruz? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.